Tesisleşmeye büyük önem verdiklerini ve bu nedenle önümüzdeki süreçte Gaziantep Futbol Kulübü'ne çok modern bir bina kazandıracaklarını ifade eden Başkan Vekili Sezer Cihan, bu projeye kaynak bulma anlamında çalıştıklarını ve Gençlik Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'ndan da destek sözü aldıklarını söyledi.
Yeni bir A takım için tesis yapacağız. Ve muhtemelen bu hemen göletin az ilerisinde bu su kaydırakları var.
Evet.
Orada bir alan var biliyorsunuz. Orada olacak çünkü sebebi şu, antrenman sahalarına yakın olması lazım. Bunun kış aylarında özellikle araçla gitmediğine göre futbolcularımız yağmuru var, kışı var, yürüyüş mesafesinde olacak. Hatta kot farkını düşünerekten, tabi bunlar mimaride şekillenecek unsurlar. O alt tarafın kotuyla antrenman saha arasında gerekirse köprülerle geçişleri planlıyoruz. Burada da ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bahsettim bu projeyi. Dolayısıyla bunun da kaynağını şu anda birkaç tür kaynak araştırması da yaptık ve bu projeyi avan şeklinde Gençlik ve Spor Bakanımıza da sunduk buraya geldiğinde, Gaziantep ziyareti geldiğinde. Hatırlarsanız evet, Gaziantep Futbol Kulübümüzün de bir formasını başkanım vekillerimizle birlikte hediye şey yapmıştı, takdim etmişti. Bakan Bey'in de bu projeye destek olacağı konusunda söz aldık. Ama burada belediyemiz, Büyükşehir Belediyesi, Bakanlık ve Futbol Kulübümüzün işbirliği içerisinde bu tesisi yapacağız. Yeni futbol tesisleri yapacağız. Bu mevcut tesisi de altyapının ihtiyaçları doğrultusunda revize edeceğiz.
İlave saha da yapacak.
İlave sahaları tabii yapacağız şeyde. Şu anda zaten biz ileride hemen o aba güreşlerinin yapıldığı arkada iki tane futbol sahası sıcak alan var. Bir tane arkada var. Hemen bu tesise gelirken sol taraftaki alanlarda da ciddi bir alanı kazanmış olduk. İşte burayı bütüncül şu anda planlamasını yapıyoruz.
Kazma ne zaman vuruluyor?
Mimari proje, önce şey çok önemli. Kazma vurduktan sonra iş hızlı gider. Ama kazma vurana kadar işi doğru planlamazsanız kazma vurduğunuzda işler tersine gider. Evet, aynen. Dolayısıyla fonksiyonu, ihtiyaç analizini ve bu şehrin ve bu takımımızın ileriye dönük tekrar alttan futbolcu yetiştirecek, onları oynatabilecek şekilde tesisleri planlayacağız. Bir de zaten özellikle biliyorsunuz eskiden bir takımımız daha vardı. İkinci ligde şeklinde. Gaski'de vardı. Şu anda da bizim bölgede altyapıda yetişmiş ama direkt A takımda oynama şansını hemen bulamayacak arkadaşlarımız için de bazı takımlarla görüşmelerimiz devam ediyor.
O tarafta yer yok mu? Çeşitli oturan servis açılmadı. Orada yer varsa oraya alalım.
İşte ikinci ligde, üçüncü ligde şeklinde. Buradaki arkadaşlarımız ama her şeyden önemlisi futbolcunun performansı. Ben bir taraftan futbolcu hani oğlum vasıtasıyla iyi takip ediyorum. Çünkü Galatasaray'da, Fenerbahçe'de incelemiştik. Kulübümüzde de inceledik özellikle Altınordu'daki sistemleri. Burada şuna emin olun. Uzun yıllar Gaziantep'e yetişecek, futbol yetiştirecek tesisler çok önemli. Tesisleşme çok önemli. Ve bunun adımlarını attık. Hem futbol sahaları Hem bahsettiğimiz gibi A takımında kamp yapabileceği şeklinde, maçtan önce kalabilecek şekilde tesisler. Çünkü çok güzel bir alan burası baktığınızda. Ormanı var, dokusu var, hiçbir tesiste olmayan deniz gibi. Yani sonuçta denizde değil ama inşallah bittiğinde ilk etapta avan projeyi sizlerle paylaşacağız ki. Çünkü sizlerin bakış açısı çok önemli. Yıllardır sporun içerisindesiniz, futbolun içerisindesiniz. İlk oluşturduğumuz avan projeyi bir paylaşalım, bir sunum yapalım. Hep birlikte bu şehirde spor adına görüşünü alabileceğimiz insanlarla, kurum kuruluş, STK'larla paylaşalım. Sonra birlikte geliştirip avan projeyi, sonra da uygulama projesini, yani mühendislik ve mimarinin detay projesine geçip inşaatlarına başlayalım diyoruz. Zaten biz bunları yaparken de proje yönetimi açısından baktığımızda bir taraftan da mimari projeyi ve maliyet hesabını yaparken bir taraftan da kaynak geliştirme ve kaynak işlerini de ayarlamış olacağız. Sayın Bakan'a da bahsettik zaten. Dedi ki projenizi, bahsettiğiniz projeyi mimari ve fikir olarak geliştirin. Sonra birlikte tekrar görüşelim dedi. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın, milletvekillerimizin, valimizin olduğu ortamda. İnşallah biz, yani hedefimiz bu sene şekillendirip gelecek yıl içerisinde bunun temelini atmak olmalı ki bir önce başlayalım. Ve bu Gaziantep bundan sonra inşallah yıllar boyu futbolcuların rahat kalabileceği, her türlü fiziki olarak kendini geliştirebileceği altyapıların, donanımın olduğu tesislerle Gaziantep'e uzun yıllar burası hizmet edecek.